Selamlar arkadaşlar. Edit yarışması devam ediyor. İlk olarak YTCR 7 Edition'ın editi. Biraz sade ama zamanlama ve shake vesaire açısından güzel. Sırada Baraz var.
Ziyech topun gerisinde Galatasaray'da. Ceza sahasına gönderdi. Savunma kafayla Osimhen. Victor Osimhen! Osimhen!
Arkadaşlar, Baraz baya bir emek vermiş ve güzel. İki arkadaşımızın editi de mükemmel olduğu için birisini elemiyorum ama kanal gönderilerinde oylama yapacağım. En fazla oy alan çıkacak. Oylarınız bekliyorum yarın akşama kadar. Sırada Mene TR7 Fanmiho var.
Tá firmado, pode 10, rola muita putaria. Tá firmado, pode 10, rola muita putaria. Novinha, então cai pra treta, vou machucar tua vagina. Novinha, então cai pra treta, vou machucar tua vagina. Tá firmado, pode 10, rola muita putaria. Tá firmado, pode 10, rola muita putaria. Novinha, então cai pra
Bana göre turnuvanın en iyi editi. Mükemmel olmuş, buradan kardeşimize helal olsun. Sırada Emirhan'ın editi.
Eu vejo chopando minha bucetinha, eu vejo chopando minha bucetinha.
Emirhan kardeşimizin de emeğine sağlık ama ben burada Mene TR7 Fanmiho arkadaşımızın editini daha iyi buldum ve maalesef Emirhan eleniyor. Arkadaşlar, yorumlarda tartışın, hata yaptığımı düşünüyorsanız bunu belirtin ve oylama açacağım arkadaşlar. Oy vermeyi unutmayın, Baraz mı yoksa YTCR 7 Edition'ın editi mi daha güzel diye. Neyse arkadaşlar, seviliyorsunuz. Yarın akşama kadar bütün editler gelmiş olsun. Görüşürüz.